Kadının iş gücünde yeterli rol almadığını görmekteyim.
Kadınların istihdam oranını yeterli bulmuyorum.
Kadınlar evde kalmalı ve çocuklarına bakmalı düşüncesiyle bakılıyor kadınlara.
Korku politikası hakim olduğuna inanıyorum. Psikolojik şiddet de söz konusu. Bizim yetiştirme şeklimizle de ilgili biraz.
Düşündüğüm zaman geçmişe aslında Ali Ayşe okuyorduk. Yine orada her zaman kız çocuğu anneye yemek hazırlamasında yardım ederken erkek çocuğu babayla T V izliyordu. Yani baştan aslında yanlış almışız biz bazı şeyleri.
Aslında sekiz Mart bir trajedi.
Bunu bir kutlama olarak değil de bir anma günü olarak görüyoruz. Kadına şiddet konusunda hala ilk sıralardayız.
Bu konuda e, gerekli yaptırımların yapıldığını düşünmüyorum.
Ve hala bunların konuşuluyor olması gerçekten üzücü.
Kendimizi var etmek değil de var olduğumuzun kabul edilmesini görmek istiyoruz.
Bu temelden atılan bir şey. Kadına verilmesi gereken saygıyı, sevgiyi küçük yaşta o kişiye öğretirsek o zaten ileride herkese sihirli değnek olur bence.
Bir kişinin değişmesi demek toplumun değişmesi demek.
Kadınlar istediği her şeyi başaracak güçtedir.
Ben Koç Kablo'da kadın yönetici olarak bütün erkek yöneticilerle birlikte eşit şekilde burada varım.
Kadın yöneticilerle çalışmaktan, kadın çalışanlara yer vermekten çok mutluyuz.
Firmamızla da gurur duyuyorum bu anlamda.
Daha omuz omuza, daha güzel bir gelecek içinde kadınlarımızın var olmasını, daima mutlu olmalarını istiyorum.
E, güçlü kadınlar her zaman tarih yazar.
Biz cesur olursak hiç kimse bize herhangi bir şekilde pranga vuramaz.